Hadi bunu çeksene su.
Hangisi?
Bunu. Bak.
Yeter mi?
Yeter. Boya kendini yeni aldı.
Evet.
Karıştırmak çok önemli. Boyada karıştırmak çok önemli, çok. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Yaparım yaparsan
Tamam.
şaka değil yani, bakarsan öğrenirsen şimdi dedim ben yapacağım. Yaparsan. He. Bak gördün mü ne kadar karıştı. Demiş sarı suydu.
Evet, güzel oldu.
İyi de karıştı. Erimesi lazım. Boya erimedi mi boya kalacak altta, su kalacak üstte. Duvara vuran da su. Yeter. Bunun şey karışıyor. Abi dursun burada. Biraz bunların ölçtün mü?
Katalogda daha açık gibi göründü.
Yok.
Ama gayet tam istediğim renk.
Ben bilmiyorum. Şikayet ettiğin anda
Yok, güzelmiş.
ha, sen olur. En, en sen ister kar yap, ister beyaz yap.
Güzeldir belki bir nefes sana yettiğinden, sözlerin güller dikenlerdir. Söyle bana son sözün ne istersen, hepsi geçip gitti bana ne. İstersen yırt at, ateşler saç senindir. Öldürdüğünde söyle bana son sözün ne istersen, hepsi geçip gitti bana ne. İstersen yırt at, ateşler saç senindir. Öldürdüğünde söyle bana son sözün ne istersen, hepsi geçip gitti bana ne. İstersen yırt at, ateşler saç senindir. Öldürdüğünde.